Son 3 yılın şampiyonu Galatasaray, yeni sezonun ilk 8 haftasını da zirvede kapattı. Bireysel olarak birçok yıldız ön plana çıktı. Bunlardan biri de elbette Lucas Torreira. Uruguaylı futbolcu, şu ana kadarki bölümde en fazla isabetli pas veren orta saha oyuncusu konumunda bulunuyor. Süper Lig'in ilk 8 haftasında en fazla isabetli pas veren orta sahalar ve isabet yüzdeleri şu şekilde gerçekleşti: ortalama, Lucas Torreira 46. 5, %92. İsmail Yüksek 45.43, %89. Orkun Kökçü 44.2, %85. Olivier Ntcham 42, %88. Kerem Demirbay 41. 5, %80. Torreira bu sezonki 8 lig karşılaşmasının tamamına ilk 11'de çıktı. Bir gol ve 2 asisti bulunuyor. Uruguaylı futbolcu, Süper Lig dışında Şampiyonlar Ligi'nde de Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un ilk tercihleri arasındaydı. Hem Eintracht Frankfurt hem de Liverpool sınavlarında sahada 90 dakika kaldı. Avrupa arenasında skor katkısı yapmasa da mücadelesiyle alkış topladı.